Merhabalar, ben Sidar Budak, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşınızda yine çok lezzetli, kolay, basit, evdeki hemen hızlı malzemelerle yapabileceğiniz çok güzel dolgulu bir tavuk yemeği tarifi vereceğim size. Evet, arada da olsa, az az da olsa bazen tavuk videoları çekiyorum. Sizlerden de gelen özellikle YouTube'daki videolarımın altında değişik tavuk tarifleri istiyorsunuz. Tabii ki de ben de her zaman devamlı olarak kırmızı et tüketen veya devamlı kırmızı et pişiren bir şef değilim. Ama daha ağırlıklı kırmızı etlerle uğraştığım için hep onun videolarını çekiyorum. Ama sizlere bu ara sizi şaşırtacak değişik tavuk videoları çekmeye başladım. Bu da onlardan bir tanesi. Hazırsak hemen size hızlıca malzemelerimi sayacağım. Çok güzel böyle hem fırında hem de tavada yapabileceğiniz iki alternatifli muhteşem lezzetli, tabağa koyduğunuzda heybetli kendini gösteren lezzetli yemeğe geçiyoruz malzemelere. Haydi hızlıca başlıyoruz. Evet, tavuk tabii ki de kırmızı ete göre aroması kendi özünde daha az aromaya sahip bir ürün. Protein değeri evet çok kuvvetli. Özellikle diyette veya spor diyeti yapan kişilerin çok sıklıkla tükettiği bir şey. Bence tavuk evet hem yumuşaklığı hem daha çabuk pişmesi hem de maliyet açısından çok kullanılabilen bir ürün. Ama tad olarak geride olduğu için biz bu gerideki tadı öne çıkartacak bazı marinasyonlar, tatlandıracak şeyler yapmalıyız. Hatırlıyorsanız chicken parmesan videomda da tavuğu brine etmenizi söylemiştim. Yani salamura etmeniz, onu daha yumuşatmak, kurutmamak. Çünkü tavuk pişerken eğer pişmeyi düzgün yapamazsanız kuruyabilen, böyle lastik gibi olan, hatta yani tabii ki de butu daha lezzetlidir. Biz çoğunlukla göğüsten yapıyoruz. Yağsı sıfır yağlı bir bölüm olduğu için göğsün de en büyük sıkıntısı kuruması olduğundan dolayısıyla bazı teknikler kullanmalıyız. Daha önceki anlattığım gibi chicken parmesan videomda tavukları brine etmeyi, yani salamura yapmayı, onun pişerken hem daha sulu hem daha lezzetli kalmasını söylemiştim. Şimdi bugün tavuklarımızın içini çok güzel bir dolgu malzemesi yapacağız. Güzelce dolgu dolduracağız ama doldurmadan önce tavuğumuzu bir marinasyon yapmayı tavsiye ediyorum. Çünkü anlattığım gibi tavuğun kendi öz lezzeti çok eskilerde daha lezzetliydi ama şu anda çok lezzetli olmadığı için biz onu marinasyonla biraz tatlandıracağız. Şimdi marinasyonda kullanacağım malzemeler neler? Tabii tavuğum olacak. Hiç açılmamış bütün bir tavuk göğsüm olacak. Onun içini doldurabilmek için açacağız. Soya sosu, tuz yerine biliyorsunuz marinasyonda kullandıklarımızdan. Burada balzamik sirke gireceğiz. Zeytinyağı en önemli marinasyon sıvılarımızdan, elementlerimizden. Toz soğan ve toz sarımsak kullanacağız burada. Tavuk marinasyonlarına özellikle en çok yakışan şeylerden bir tanesi de limondur. Limonun kabuklarını rendeleyeceğiz. Onun içerisinde çok güzel bir aroma vermesini sağlayacağız. Ve tavuğumuzu burada Ben tabii şimdi hızlıca yapacağım ama siz evlerinizde yaklaşık olarak 3-4 saat bekletirseniz çok güzel onun aromasının içine işlemiş bir tat elde edeceksiniz. Dolgu malzemesi olarak ne kullanacağız? Hem kış mevsimindeyiz hem sahip olmuş olduğu vitaminler, Temel Reis gibi böyle güp güçlü olmak için bir ıspanağımız olacak. Ispanağımızı tabii çok ufak ufak doğrayacağız. İçerisine biraz labne, biraz mayonez koyacağız ama mayonezi ben birazcık acı, acı mayonez sosundan koyacağım. Rendelenmiş mozzarella, tuz, karabiberle içini güzel bir dolgu yapacağız ve içini doldurup isterseniz tavada, isterseniz ya ben tavada kirpis olsun <laughs> istemiyorum derseniz de fırınınızda çok kısa, yaklaşık olarak 10-15 dakikada pişirebileceğiniz bir yemek yapacağız. Evet, bu kadar uzun giriş, malzemeleri anlatmaktan sonra yemeğin pişirme tarafı çok daha kısa. Haydi hemen başlayalım. Marinasyonda tavuğumuzu bekleteceğimiz derincene bir kap aldım. Önce zeytinyağımla başlıyorum. Zeytinyağımı döktüm. Hemen içerisine birazcık toz sarımsak, toz soğan granül atıyorum. O sarımsaktan biraz daha fazla bir şekilde atıyoruz. Soya sosumu tuz yerine ilave ediyorum ve biraz da balzamik sirkemi atıyorum. Şimdi sıvı karışımımızı şöyle karıştıraraktan hazır hale getirdim. Tavuklarımızı marinasyonumuza yatırdık. Tavuk marinasyonlarına videonun başında da anlattığım gibi en çok yakışan şeylerden bir tanesi limon kabuğu rendesi. Burada da dikkat etmeniz gereken şey limonun çok beyazına kadar inmeyin. İnerseniz acılık verir. Ama içine kattığımızda o aroması, lezzeti, kokusu tavuğa çok yakışacak. Marinasyonda bunu da unutmayın. Tavuk marinasyonlarınızı dilerseniz 1-2 saat kalması yeterlidir. Ama siz çok çok içine enjekte olsun istiyorsanız 6 ila 8 saat içerisinde kaldığında da muhteşem kıvamına ulaşacaktır. Şimdi tavuklarımı hemen içine atma safhasına geçiyorum. Önümde iki tane bütün tavuk göğsü var. Şimdi bunun içini dolduracağım için şöyle bir cep gibi içini cep gibi açıyorum. Gördüğünüz gibi dikkatli bir şekilde marinasyonuma yatırıyorum tavuklarımı. Şimdi son olarak tavuğuma marinasyonda dışında birazcık da böyle çıtır çıtır hafiften de bir karamelize oluşturması için çok az şeker atacağım. Bu şekerle onu biraz tatlandıracağım. Çok az attım. Evet, tavuklarımızı marinasyonumuza yatırdık. Orada bekliyor. Bu sırada için dolgu malzemesi olan ıspanaklarımı şöyle ince ince doğrayacağım. Ispanaklarımıza herhangi bir kavurma gibi bir işlem yapmayacağız. Tavuğumuzun içinde pişerken o kendi ısısıyla veya fırına attığınızda tavada da fırında da kendi kendine pişecek. Biraz da diri kalmasını istiyorum. Çünkü bütün vitaminini, her şeyini içerisinde tadını bakmak istiyorum.
Evet, ıspanaklarımı kabımın içine atıyorum ve diğer malzemelerimi de girip onları güzelce karıştıracağım. Ispanağımın içerisine labne peynirimi atıyorum. Güzelce. Hemen üstüne acılı mayonezimi attım. Sıra geldi rendelenmiş kaşar peynirime. Bunu damağınıza göre daha bol da atabilirsiniz. Karabiber, bir tutam tuz atıyorum. Sarımsaklarımı ince ince doğrayıp içine kıyıyorum. Şimdi bütün malzemelerimizi ıspanağımızla karıştırıp bir form oluşturuyoruz. Evet, marinasyon kabının içerisindeki tavuklarımızı şimdi hafiften süzdürerek bir tepsiye alacağım ve orada tepsimde içlerini güzelce doldurup yandan bağlayacağız. Karışımımızı içine şöyle güzelce dolgu yapıyorum ve tavuklarımı iki tarafından birleştirerek bir kürdan yardımıyla takıyorum. Pişireceğim. Piştikten sonra kürdanımı içinden alacağım. Gayet güzelce doldurdum bunu. Evet, tavuklarımın içini güzelce hazırladığımız karışımımıza doldurdum. Şimdi sıra geldi pişirme aşamasına. Videonun başında da anlattığım gibi iki şekilde pişirebilirsiniz. Ben tavada pişireceğim. Siz arzu ederseniz 180 derecede daha önceden ısıtılmış fırınınızda 30 dakika fırınlamanız yeterli. Şimdi normalde etlerimizi döküm tavada veya tavuğumuzu pişirmeden önce ne yapıyorduk? Yağlıyorduk, tuzluyorduk. Biz bu etimizi, tavuğumuzu marinasyon sıvısından çıkardığımız için herhangi bir tuzlama veya ekstra yağlama yapmadan direkt tavaya girebiliriz. Çünkü zaten yağımız ve tuz yerine de soya sosumuz bulunduğundan marinasyonda onun yeteri kadar dış mühürlemesini yapmasını sağlayacak. Önce yüksek ısıyla başlayacağız. Dışında güzel bir kaplama oluşturacağız. Sonra tavanın üzerine örterek orta ateşte içinin de güzelce pişmesini sağlayarak yemeğimizi bitireceğiz. Döküm tavamızdan dumanlar yükseliyor. Hazırız. Şimdi tavuklarımı tavama giriyorum. 3, 2, 1, başla. Evet, cızır cızır sesler geliyor. Şimdi diğer tarafına geçiyoruz tavuğumuzun. Oh, nar gibi kızarmış burası. Evet. Şimdi yüksek ateşten kısık ateşe alıyorum ve kapağını da örteceğim. İçinin de güzelce pişmesi, dolgumuzun içindeki kaşarın erimesini sağlayacağım.
Evet, şimdi kapağını kapattığımız, içini çekmesi, dolgunun erimesi için kapattığımız kapağımızı açıyorum ve beraber bakıyoruz. Burada muhteşem bir görüntü var ama şimdi son dokunuşu yapmak istiyorum. Bakın, döküm tavama bir top tereyağımı atacağım. Ben bunu güzelce eriteceğim. Sonra da tavuğumun üzerine güzel bir banyo yaptıracağım. Hani nasıl mantolama yöntemi yapıyorduk etlerimizde. İşte bunda da bu akan iç dolgusunun tadı, lezzeti tereyağıyla bütünleşsin. Şöyle bir üzerinden geçelim. Yemeğimizi tabaklayalım. Bu muhteşem görüntüyü tadına da bakmadan geçmeyelim. Tereyağım eridi. Muhteşem bir şekilde bakın bunun eriyenleriyle tavuğun kendi marinasyonuyla karıştı. Şimdi o kadar güzel bir renk aldı ve kokuya inanamazsınız. Şimdi bunu güzel banyo yaptırıyoruz. İşte bu muhteşem tavadaki görüntüyü şimdi tabaklayarak işlemimizi bitiriyoruz. Of. Akıyor ve şimdi kürdanlarımı alıyorum. Hiç onu zedelemeden. Karışımımdan da bir tutam alıyorum. Tavuğumun üzerine son dokunuşumu yapıyorum. Tabakladım. Yani burada anlatmamı gerektiren bir şey olduğuna inanmıyorum. Gerçi o kadar güzel bir görüntüsü var ki, hele ki bir de kokusunu duysanız burada yapınca hissedeceksiniz. Ya içindeki dolgu malzemesi muhteşem bir aroma vermiş. Ya ıspanak zaten o kadar güzel bir sebze ki neye koyarsanız, neyle karıştırırsanız, yemeğiyle, tavada yaptığınız sotesiyle, kremalı mantar ıspanak garnitürüyle muhteşem bir ürün. Ve tavukla da çok yakışıyor. Yaptığımız dolgu, hele ki en son mantolama böyle muhteşem bir aroma yarattı. Şimdi ben hemen bir parça buradan kesip şöyle oh tavuğumdan sosuyla beraber bir parça da buradan. Sosu, yani içindeki dolgusu o kadar güzel lezzetli ki labne ve rende kaşar erimişler. İçindeki mayonezi, çeşnileri falan muhteşem bir tad almış. İşte sizler için hem yapması kolay, malzemeleri çok fazla değil, çok uğraştırmayan, marinasyonunu da sadece biraz daha fazla bekleyebilirsiniz. Muhteşem bir ıspanak ve labne dolgulu tavuk yemeği yaptım. Tabakta da çok güzel kendini gösteren, yendiğinde de sizlere iltifatlar gelmesini sağlayacak bir yemek. Hepinize evinizde başarıyla bunu yapıp lezzetle yemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere.